Abi şöyle gözlük yapıp seksi bir poz
Şuna bastım.
Abi hani ay.
versen
Çok gay yaptı.
Evet evet evet.
Abicim çok
Benim seks hayatımı mı anlatıyor?
Saat.
büyük bağırıyor.
Sinirlenecek bak Orhun'a bak.
Çok fazla büyük.
Biliyorum ama çok güzel yapıyorsun abi.
Tamam bildin mi? Tamam okey.
Gerçekten iyi yaptı ha.
Multiplayer'den herkese merhaba. Bugün oyunlarla sessiz sinema oynayacağız. Ben Mertan Baturan bir takım, Orhun, Cem, Ozan bir takım olacak. Başlıyoruz. Hmm.
Bittik.
Hazırsak.
Bittik.
Hazırsak. Go.
Tamam kaç kelime abi bir onu söyle sadece yani. Onu
Ee, Subnautica.
Sabno şey, gidiyorsun.
Balık, balığım ben. Ee,
Köpek balığı mısın yoksa? Köpek balığı olabilir misin? Değilsin. Dalgıç mısın? Dalgıç mısın? Cevap vermeyip böyle devam mı edeceksin hayatına? Dalgıç değilsin. Tamam.
balık mısın? Balık mısın abi?
Balık da değilsin.
Ben galiba anladım bunu.
Denizde mi yüzüyorsun abi? Deniz mi orası? Deniz değil. Ha şey. Platform oyunu mu?
Ee, Sonic.
Ben anladım lan bunu.
Abi o nasıl bir şey ya?
Kazıyor musun? Bir yeri mi? Drill gibi bir şey misin?
Abi çok güzel yapıyor adam ya. Nasıl ya?
Yılansın.
Yılan.
Yılansın sen.
Kobra, yılan.
Sürüngen.
Snake.
Yılan, evet, sinek.
Snake.
Evet.
Ha tamam okey.
Çok güzel yaptı ha.
<laughs>
Bu ne abi?
Nokia otuz iki, Nokia otuz iki onu gördüm
Lan ne, ne yapayım bir
Ya
abi.
tane?
yılan böyle mi gider abi? Böyle böyle gider yılan yani.
Kim anlatsın şimdi?
E tamam, ne yapayım, nasıl göstereyim? <laughs> Pas geçebilirsin bu arada tekrar içine atıp eğer anlatamam diyorsan.
Geçmeyeceğim abi. Başlıyorum.
Bestami'den çıkmış en azından. Kamera kadrajından çıkma yönetmen. Yönetmen kameradan çıkma.
İki kişi birbirini gördü ve sarıldılar. Koşarak. Ne? You can... Aa, W W E mi?
W W E iki bin yirmi beş.
W W E iki bin yirmi dört yirmi beş. Onu söylememizi bekliyorsan güreş oyunu. E oğlum desene bildik diye.
E tamam canım o. <laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now.
Abi o desene.
Başka nasıl anlatacağım bilmiyorum ya.
Başlayayım mı?
Go.
Ver. İçiyorsun. İçtin. Sarhoş.
Sarhoşlu oyun ne var?
Drunk. Dedektifli sarhoşlu. Ne var Tunca? Hem dedektif hem sarhoş.
Sarhoşlu.
Çok kolay.
Şey ya. Bu Orhun'un en sevdiği oyun neydi? Orhun'un en sevdiği oyun neydi?
Deus Ex.
En sev... Ha, Disco Elysium.
<laughs>
En sevdiğin oyunu mu? Ha, seviyor da en sevdiği deyince.
Yani seviyorum evet. Tamam, dövüş oyunu. Tekken, Street Fighter. Ee,
Ama
Ha.
aa şey ne? Red Dead falan mı? Kement attın çünkü. Hadouken attın. Ne?
hayır hayır ben buldum buldum.
Hadouken atıyorsun.
Tam, tam, tahmin ediyorum ki bu
Söylesene.
Ha ben Mortal Kombat.
Scorpion bu.
Mort tamam okey.
Evet. Ama evet ama ama çok gay yaptı.
Şuradan bir spear atıyorum. <laughs> Sabahtan beri.
Evet evet evet.
Abicim çok kolaymış bu da yani.
Baya kement atar gibi attım ben. Red Dead dedim ya.
Tamam hazırız.
Let's go.
Hadi bakalım.
Assassin's Creed.
Hmm, hmm, şey.
Namaz Simulator.
Abi
Tetris, Tetris.
Evet.
Biraz yapsın diye bekledim.
Öyle.
Şuna bir kere basaydık ya.
<laughs>
Ben Titanic sandım ilk başta ha.
<laughs> Önce çarmıha gerildi, sonra namaza durdu. Başladık.
Korsanlı bir şey.
Tamam.
Tek gözlü.
Tamam.
Tetris.
Bir kapalı bir şey. Hop üstü.
Pac-Man.
Metal Gear Solid.
Metal Gear Solid.
Hazırız. Ver malı. Yılan.
Aha.
Büyücü.
Aa büyü, büyü atıyor. Saat şey tay, bu.
Time. Time, time
Marvel, Marvel oyunu mu?
Bir dakika lan, biz tahmin etmeyeceğiz mi?
Marvel oyunu mu?
Ya yok, biz tahmin etmeyeceğiz. Ben tahmin
Ee, büyü yapıyorsun ve saat, zaman, zaman.
Magneto mu lan bu?
Ee,
Abi ben tahmin ettim.
Prince of Persia mı?
Saate bakıyor.
Prince of Persia mı?
Ben buldum.
Zamanlı oyun ne böyle zamanı atladığın geri döndüğün
Ben buldum.
Ee,
oyunlar vardı bir, bir iki tane.
Buldum. Ben tahmin etsem puan kazanıyor muyum?
Aa, aa, dilimin ucunda yavrum, dinliyor musun beni?
Dur.
Ben buldum.
Evet.
zaman, time var mı içinde? Clock.
Nusret.
Kuloklu bir şey, tamam, içinde zaman var.
Clock'lu bir şey mi? Clock'lu bir şey mi adı?
Magneto.
Ulan ya şunu nasıl anlamıyorsunuz kardeşim?
Bas.
Time.
Ya sıra tabanlı oyunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Baldur's Gate miydi?
Oradan evet. Oradan oraya getirecektim de
Macera yaptılar, dungeon'da gezdiler falan.
Sonradan bana geldi.
sıra tabanlıyı aktaramadım.
Go.
Kafasını kazıyan biri var. Kel olan Hitman.
Daha kafamı kazıyım adam vurmaya başlayacaktım oğlum.
Hani barkod falan da çekmedi ya.
Abi yine
Go.
Tamam, ateş ediyorsun. Okey, anladık o kadarını. Hepsinde ateş ediliyor. Arabayla da gittin.
Ne o?
Kapıyı açtın.
Aa.
Ha tamam. G T A.
Tamam. G T A.
Bayağı animasyonu yaptı kral ha.
Arabadan. <laughs>
kılıç. Sopa. Tamam, sopalı oyunlar düşünüyoruz. Büyü de mi var?
Her şey var. Ha olta mı lan bu yoksa?
Ee, ha. Yuk Bakıyor ve yukarı çıkıyor.
O çok seksi oldu. Ha ma maymun, maymun lan bu.
Tırmanmalı mı? Ha, Black, Black, Black Myth Wukong.
Sopalı maymun.
Yes.
Evet.
Neymiş?
Çok iyi yaptın lan.
Black Myth Wukong.
Bu arada çok iyi yaptın hakikaten, sopayı gösterince anladım ama uzadı, uzasın dedim yani.
Çok iyi yaptı ya. Evet.
Aa! Bir dakika durun, bir düşüneyim, bir düşünüyorum, bir düşünüyorum. Tamam, ver.
Benim seks hayatımı mı anlatıyor acaba?
Sen Worms.
Helal olsun sana be!
Koçum benim be.
Ulan helal Abi var ya aynı solucan oldu yemin ediyorum.
Hocam solucan değil.
Harbiden bilemeyeceğiz.
Mutsuzsun.
Büyük bir şeyiz. Bayağı büyüğüz.
Shakespeare.
Hmm.
Ee, bu insan değil.
Ağzına bir tane patlatırım diyor.
Daha yok, hayır.
Korsanlık yapıyor gibi.
İnsan değil.
Bak bilemeyecek ve sinirlenecek.
Büyük. Büyük bağırıyor.
Bak Orhun'a bak.
Çok fazla büyük. <laughs> Neydi bu ya?
Bilemeyecek ve At! Red Dead Redemption.
Çok büyük.
beş,
Bilmiyoruz.
Fazla büyük.
dört, üç, iki, bir.
Jack the Giant bilmem ne Killer Hunter.
Giant'ta devli bir oyun ne var? Ne var?
Shadow of the Colossus. Agro geliyor, ata biniyoruz. <laughs> Colossus var, tırmanıyoruz falan yani.
Kolossus'u bir daha yap bakayım.
Colossus böyle hani böyle gidiyor.
Evet, durum şu an berabere, o yüzden uzatmaları oynuyoruz. Eşitlik bozulursa, biri kaybederse artık bu sefer finalde net bir şekilde kaybedecek. Hmm. Hazır mıyız?
Geliyor, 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 geliyor.
Bir dakika, o zaman süreyi de kısaltalım.
Süreyi de kısalttık.
üç, iki, bir.
Buldum. Esaretin Bedeli.
Ee, biliyorum ama çok güzel yapıyorsun abi.
Abi muazzam
Apache Selim.
Şey yapıyor, kapor, kapoeira
ya.
Aa evet evet.
yapıyor.
Çok
Biliyorum ben,
Evet
iyi, çok
biliyorum.
evet.
iyi, çok iyi.
Tamam bildin mi?
Gerçekten iyi yaptı ha.
Tamam okey.
<laughs> Tamam, yeri
yedi sekiz saniye kadar.
Tekken.
söyleyeyim yoksa
Tekken abi.
Ama kaç?
kaza çıkacak.
Başlattım şimdi.
Ee, mızrağa bir şey taktın.
Tamam, ileriye doğru dash atıyorsun. Silah da var.
Silah da var.
Ee,
Silahın ucuna adam taktın.
yirmi beş saniye miydi?
Vampirle bir şey kazıklı vampir.
bir vampir, Dying Light.
Kazıklı voyvo, voyvoda. Kazıklı voyvoda.
Kürek taktık, koştuk ettik.
Ka
Kaçtı? Saniye kaçtı?
Evet, süre azalıyor.
vampir kazık
dört, üç, iki, bir.
Resident Evil. Ne?
Son saniyeler bitiyor.
Ne bu?
Ma.
Niye bas bas lan?
Bayonetta oğlum ya.
Ha, oha!
Ne işi var bu?
Bayonet taktım, vampir kadın.
Oğlum kelimeden anlattığını anlamadım bile. Vampir de değil bu arada.
Ne bileyim ben oyunu bilmiyorum ki.
Vampir de, vampir de, abi bayonet.
Oyunu bilmiyorum.
Abi şöyle gözlük yapıp seksi bir poz versen
Tuşlara bastım.
Abi hani aynen şöyle bir seksi poz falan versen
anlarlardı bence.
Ne, oyunu oynamadım ki oğlum, bilmiyorum.
belki olur. Hani o skill'i atıyormuş.
Evet, biz kazandık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.